Merhaba. Merhaba, merhaba. Arkadaşlar merhaba. Biz yine slime denemeye karar verdik. Değil mi Elifçik? Ne yapacağız?
Pembe slime.
Pembe slime yapacağız. Yapmaya çalışacağız. Yani denemeye karar verdik. Yeniden bir kez daha. Bakalım becerebilecek miyiz? Şimdi bunun için bu sefer ne yaptık? Ee, tutkaldan vazgeçtik. Böyle eski uhu dediğimiz yapıştırıcılardan aldık. Kırtasiyelerde satılan yapıştırıcılardan. Şimdi bunları bunun içine ee, boşaltacağız. Kaç tane olursa. Evet, önce bunları sen de boşaltabilirsin. Bir tanesini açabilirsin. Heh. Dök bakayım onun içine. Hayır, oradan ortadan değil. Bak şöyle şuradan ucundan sık ki böyle. Yavaş yavaş. Evet. Heh. Böyle ama dikkat et. Bak iki eline yap, düzgünce yap. Eğer istemiyorsan yapmak bana ver, ben yapayım. Şöyle bak, benim gibi bak, görüyor musun bak. Ucundan ama oraya bakarak yap. Oraya bakarak yap ki dışarı akıtma. Havluyu batırmayalım. Ee, annenle kavga etmeyelim. Bak benim bir tanesi bitti. Sonra, sonra böyle kapatalım. Bir denemek için biz iki tanesiyle başlayalım Elif. Tamam mı? Ondan sonra ee, iki tanesini daha yaparız. Yardım edebilir miyim sana? Aferin, sen de becermişsin işte. Olmuş bayağı bir. Evet. İki tane iyi boşalttık hepsini. Arkadaşlar bu çok sıvı e, bir yapıştırıcı olduğu için buna şey koymayacağım. Su koymayacağım içine. Bakın akı, çok akıcı bir şey. Onun için e, koymayacağım içine herhangi bir şey. Biraz boya damlatalım. <laughs> Evet sen sen tamam olur sen. Heh. Böyle damlat bakayım biraz boyadan. Çok az ama bak, çok az, fazla değil. Çünkü anladığım kadarıyla benim tahminimce o çok gitti. Çok gitti gene. Bence bu boya da e, bunun yapısını bozuyor. Yani şeyin yapısını bozuyor. Sonra böyle karıştıracağız. Karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz. Ama biz yanlış bir e, şeyde kapta yapıyoruz bence. Çünkü bu pembe e, kapta kırmızı olunca hiçbir şey belli olmuyor. Durun ben kabı değiştireyim bence. Daha düzgün olur ki ben de anlayayım kıvamını. Evet, kabı değiştirdim. Şöyle bir... Aslında buna birazcık su konabilir mi acaba? Bilmiyorum ki. İçine şimdi bunu çok iyi karıştırdığım borakslı su. Yani bir bardak suya bir çay kaşığı boraks koyduk ve buradaki mühim olan şey de çok iyi karıştırdık. Şimdi bundan çok azıcık içine koyalım. Hemen koyduk. Bakalım nasıl bir yapısı olacak. Hmm.
Ama
Pembe olacak da işte sen çok koyduğun için bu daha çok böyle bir kırmızıya kaçan bir renk oldu. <laughs> Çünkü çok fazla koydun. Normalde bu böyle bu kadar koyu bir renk değil. Burada e, en önemli olan şeylerden bir tanesi de çok iyi karıştırmak. Böyle çok iyi, çok iyi, çok iyi karıştırıyoruz. Yalnız bu yapıştırıcının öyle bir ağır kokusu var ki sarhoş ediyor resmen insanı. Bu da şu manaya geliyor aslında. Hiç sağlıklı bir yapıştırıcı değil. Tahminimce. Biraz fazla mı koyduk acaba? Şöyle bir kaşık daha borakslı sudan ilave ettim içine. Sanki biraz böyle artık kıvamı değişti gibi. Hı. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken ben yaklaşık yirmi dakikadan beri karıştırıyorum. Pausa aldım videoyu. Ee, ve arada da dört, beş, altı tane şey, altı kaşık daha borakslı su kattım. Ee, son zaten kattığım bir buçuk kaşığı almadı, hiç çekmedi. Bakın şöyle dibinde bir su birikiyor. O su gibi o da birikti, onu döktüm. Ama şu anda görüyorum ki bu, yani şu anda aslında böyle bakın uzayan kıvamına geldi böyle. Ama çok yapşaklı. Ben e, bence bu biraz içine galiba su katmak lazımdı. Su katsaydık bu tam kıvamına oturacaktı. Ve şimdi şu anda da aslında bence güzeldir. Bakar mısınız? Çok şöyle uzayan güzel bir kıvamı oldu işte. Ve rengi de Elif çok koymasına rağmen rengi de değişik bir renk oldu bakın. Rengi de hoş bir renk oldu. Elif fazla koymasına rağmen e, gıda boyasında hoş bir renk oldu aslında. Değişik bir slime oldu işin doğrusu. Yani normalde yaptıklarında bu kadar bu kadar da iyi de uzamıyor işin doğrusu. Bakın küçük olmasına rağmen çok rahat, hoş uzayan bir slime ve ooo oynaması da çok güzel.
Hı hı. Şimdi ben bunu beyaz bir kaba alayım yeniden. Görün bakın ne kadar hoş bir şey oldu. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Ben çok sevdim valla.
Ama ben öğrenmem.
Olur olur, sen oynayabilirsin de. Yalnız çok fazla elinde renk kalıyor Elif. Büyük ihtimalle biz bunu e, temizleyemeyeceğiz böyle. Heh, ben sana şöyle göstereyim. Baksana.
Evet, ama ne güzel.
Ha?
Ama ben öğrenmem.
Evet evet, sen de olur. Dur bakayım. Normalde bu rengin gitmemesi lazım. Büyük ihtimalle bizim gıda boyamızda iş yok. Oo, çok iyi ya. <laughs> Yok, vermek istemiyorum Elif sana. Dur dur birazcık oynayayım ya. Çok güzel. <laughs> Elif bir saniye ya. Baba bir kerecik oynasın. Ne kadar zamandır uğraşıyoruz slime slime diye bak. <laughs> Çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Hadi al oyna, tamam hadi oyna. Uzuyor bak elinde, görüyor musun? Heh, aşağı indir de arkadaşlar da görsün. Evet bak ne kadar uzuyor. Bak, çok hoş bir şey oldu ya.
Evet.
Evet, hayır elde oynaması da çok güzel arkadaşlar. Ama tek sorunumuz bizim boyayla ilgili, bakar mısınız? Artık birkaç gün elimde bu boyalarla size video yaparım. <laughs> Evet, harika harika.
Sosis.
Evet sosis.
Sosis.
Çok güzel değil mi Elif?
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Pause, pause diyor. Elif çok güzel değil mi? <laughs> Ama eller battı ve ellerdeki boya çıkmıyor. Yani burada nerede hata yaptık bilmiyorum. Ellerdeki bu boya çıkmıyor maalesef. Çok güzel. Birazcık da ben oynayabilir miyim Elif? Ve tam işte e, slime'ın kıvamını bulduk en sonunda. Tırırt. Tırırt. Evet. Şimdi bunu e, bu yaptığımız şeyi ne yapacağız?
Biraz daha fazlasını yapacağız. Yani bu sefer biz e, iki tane tüpte on sekiz cc'lik iki tüpte çok küçük bir şey yaptık. E, bunun ama kıvam mükemmel oldu ya. Ben bu bunun bu kadar güzel <laughs> oynanan bir şey olduğunu bilmiyordum. Harika, çok keyifli oynamak. Değil mi Elif? Herkes de bunu böyle sıkıyor bak. Dur dur.
Evet.
Dur dur. Ele yapışmaması lazım. Bizimki yapışıyor ama ele. Hatta elimizden zor çıkıyor. Ha? Elif almak istiyorsun ama ben de birazcık oynamak istiyorum. Çok güzel. Bak tut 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 bakayım. <laughs> Dur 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 dur. <laughs> Tamam hadi oyna oyna. Ama eldeki boyalar çıkmıyor söyleyeyim sana. Sen o kadar çok boya koydun tabii. Şimdi denedim her türlü deterjan, asetonu fayda etmedi. Al bunu da.
Ee.
Evet. Yapışıyor. Eline biraz krem sürersen yapışmıyormuş. Biz ilk, e, ilk slime denememiz olduğu için bize göre normaldir arkadaşlar. Bir bo- elimizdeki boya <laughs> ve biraz yapışma sorunu ama mükemmel bir şey. Kesinlikle e, tavsiye ederim. Yani biz borakslı su kullandık e, ama bununla persil deterjan da kullanabiliyormuşsunuz. Diğerlerinde görmüştük. E, borakslı su, suyla biz çok iyi bir sonuç aldık. Bakar mısınız? Harbiden çok güzel oldu bu. Yap, yap, yap. <laughs>
<laughs>
Hadi sen oynamaya devam et. Arkadaşlara bay bay yap o zaman.
Bye bye, görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Bay bay de kopardın.
Bye bye, görüşürüz.
Çok güzel değil mi oynaması?
Bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Bye bye.